Evet, Türkiye'nin en güney sahillerinden birinde, SAMANDAĞ Çevlik Plajı'ndan günü uğurluyoruz. Türkiye'mizin her yanı birbirinden güzel. İstedik ki bu hafta sonunda Türkiye'nin en geniş kumsalı Çevlik Plajı'nı ve SAMANDAĞ sahilini siz değerli dostlarımıza tanıtalım. Patara'nın adı çıkmış ama Çevlik Plajı gerçekten
Uzun geniş kumsalıyla,
uzun geniş kumsalıyla tüm Türkiye'yi bekliyor.
şahane deniziyle.
Samandağ'da gün batımı izlemek, kartpostal tadında manzaralara tanıklık etmektir. Bu güzellikler sizi kendine çekiyorsa sizler de
Lütfen muhakkak gelin.
bu güzellikleri görmeye gelin. Tabii
Balığı harika.
yurdumun güzellikleri, deniz, denizin güzellikleri, güneş, güneşin güzellikleri. Bütün güzellikler bir arada. Bekliyoruz. SAMANDAĞ, Çevlik.